Trabzontv izleyicileri merhaba. Bugün Trabzon Akçaabat Şoförler Odası Başkanı Ali Şentürk'le beraberiz. Ee, öncelikle odanızın yaptığı çalışmalarla başlayalım. Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim ee, Sena Hanım. Sizin nezdinizde de e, Trabzon T V'ye çok teşekkür ediyorum. E, odamızın faaliyetleri e, ticari şoför esnafımızın, ticari faaliyette bulunan galericiler, otoparkçılar hepsinin sorunlarını kamu kurumu, bakanlık, üst kuruluşlarımıza iletmektir. Sesi olmaktır, kamuoyu yaratmaktır, haklarını aramaktır. Yeri geldiği eğitimlerini sağlamaktır. Genel olarak e, görevimiz bunlardan ibarettir.
Peki dolmuş değişimi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eyvallah. Şimdi Sena Hanım, e, biz e, Trabzon ilinin en büyük ilçelerinden biri olan Akçaabat'ta da dolmuşlarımızın değişmesini biz istiyoruz zaten. E, ancak pandemi bizi çok etkilemiştir. E, pandeminin etki, etkileri yani birkaç yıl, üç beş yılda götürür yani e, bizden götürür. Yani bu süreçte bu dolmuşların e, değişmesi çok zor olur. Çünkü e, esnaflarımız hep kredili, araçlar hep rehinli. Yani bu araçlarını e, değişmesi için öncelikle mevcut olan borcunu kapatması gerekiyor. E, bunu kapatamayan bir esnafımızın aracını değişmesi de çok zor. Şu anda yüzde otuz kapasiteyle çalışıyorlar. Yani yüzde otuz kapasiteyle çalışan bir adam e, geçimini sağlamakta, e, aracının giderlerini karşılamakta zorluk çekerken bir de araç değişim, e, değiş, e, değişmesi de bu süreçte bir zor e, gibi görünüyor. Ama biz her zaman değişmekten yanayız. Şehrimize, ilçemize yakışan dolmuşlarla taşımacılık yapmaktan yanayız. Halkımızı e, yeni araçlarla, efendime söyleyeyim kameralı, engelli rampalı araçlarla taşımak istiyoruz biz de. Ama şartlar e, bugün onu gerektirmiyor. E, bu süreci Büyükşehir Belediye Başkanımızdan görüşeceğiz. E, bu süreci kendileriyle beraber biraz daha zaman alacağız. Bu pandeminin e, esnafımıza ne kadar yük getirdiğinin hesaplarını tekrar gözden geçireceğiz. O da inanıyorum ki e, bu süreçte şoför esnafını zorlamayacaktır. Bu süreyi kendilerine verecektir diye inanıyorum. Çünkü ben kendisinin bizi ziyaret ettiği sürede bir tane de şoför esnafını ben mağdur etmem lafını unutmuyorum.
Ben de e, kendisinin e, Trabzon genelindeki şoför esnafını, sadece Akçaabat'ta değil, Trabzon genelindeki şoför esnafının şoför esnafını mağdur edeceğine inanmıyorum. O da bu şehrin e, e, güzelleşmesinden, e, görüntüsünü her, her alanında hizmet etmeye çalışıyor. E, bu, bu dolmuş e, değişimi de e, bizim sektörü ilgilendiren bir taraf olduğu için e, tabii ki burada biz de destek vereceğiz. Dolmuşçumuz da verecek, belediye de verecek. Ancak bu süreç e, şu anda dolmuşların e, değişmesini e, çok zorlaştıracak bir süreçtir. Ama kesinlikle değişmesinden yanayız. Biz de değişmesinden yanayız ama süre ihtiyacımız var. Ama bunun yanı sırasın, yanı sıra dolmuşun değişmesiyle dönüşümü birbirine karıştırmayalım Sena Hanım. Değişim ayrı bir şey. Onu sorarsanız onu ayrı bir cevaplandırırım. Ama dolmuşların değişimi ayrı bir şey. Biz değişimden yanayız. Ama bu süreç, bu değişim şimdi değil. Şimdi bunu yapması zor. A. Belediyenin elinde yetkiler var. Belediye diyebilir ki ben süreyi uzatmıyorum. E, illa da değişecek diyebilir. Ancak şunu da belediye başkanımızın da bilmesini istiyorum ki inanın bu süreçte bu esnafımız dolmuşlarını yani değişemediğinden dolayı bu mesleğe bırakırlar. Mesleğe bırakırlar. Yani kamuya, başkana direnmezler ama bu mesleğe bırakırlar. Bu taşımacılığı yapmazlar. Çünkü çoğu para kazanmıyor artık yani. E, o yüzden bu değişimi beraber ben inanıyorum. Bütün ilçe oda başkanları ile beraber, Sayın Belediye Başkanımız, U K M Başkanımızla beraber bir araya gelerek bu süreyi makul bir e, zamana getirip ondan sonra da e, değişimi yapmaktan yanayız.
Hazır lafı açılmışken o zaman bahsedelim. Değişimle dönüşüm arasındaki fark nedir?
Evet. Sena Hanım, e, dönüşüm çok farklı bir şey. Şimdi e, dönüşüm sadece Akçaabat-Trabzon arasında çalışan minibüslerle ilgili. Ama değişim Trabzon şehrini tamamını kapsayacak araçlarla ilgili. Bir defa Trabzon şehrin hiçbir ilçesinde merkez ilçe dair dönüşüm olmuyor. Hepsi değişim olması lazım. Çünkü karar öyle alınmış. Ama Akçaabat-Trabzon arasında dönüşüm. Peki neden Akçaabat-Trabzon arasındaki dönüşüm belediyenin önüne geldi? Bunu ben size kısacası biraz bahsedeyim. Bundan yaklaşık iki buçuk yıl önce Akçaabat-Trabzon arasındaki bir durağımız var. O durağın başkanı da genel kurulda Akçaabat-Trabzon arasındaki minibüslerin sayısını azaltalım, altı plaka bir minibüs yapalım dedi.
Bu minibüsleri yaparken de dedi M plakalarımızı onlara takacağız. Üniversiteye kadar gideceğiz. Belediye otobüslerini buradan çekecek. Biz de bu hat tek başına bizim olacak. Esnaflarımıza genel kurulda böyle söyledi. Bu esnafların birçoğu da baktı ki belediye otobüsünü taşımacılıktan çekecek. Hattımızın uzunluğu üniversiteye kadar, yani ikinci bir üniversiteye kadar uzanacak. Ee, e, tahtitli olan M plakasını da minibüslerine takacak. Kendisinin hoşuna gitti, kar gördü. Buna evet dedi. Ancak ben o genel kurulda da bu verilen vaatlerin yasal olarak yapılamayacağını söyledim. Nasıl söyledim? Dedim ki on yedi artı birin üzerinde olan hiçbir minibüse tahtitli M plakayı takamazsınız. Neden takamazsınız? Çünkü e, statü değişiyor. E, minibüsten on yedi artı birin üzerine çıktığı zaman otobüs statüsüne geçiyorsunuz. Yani on yedi artı bir de takabilirsiniz. otuz artı yirmi beş de takabilirsiniz. O yüzden bu araçlara M plaka, tahtitli M plakayı tescil edemezsiniz. Manisa'da bunun örneği olması mümkün değil. Çünkü Türkiye'de on üç ilde tahtitli M plaka vardır. Diğer taraflarda tahsislidir. Tahsisli plakayı her araca takarsınız. Hiç sorun yoktur. Ama tahsisli plakayı istediği zaman yerel yönetim artırır. Ama tahtitli yerel yönetim artıramaz. O e, hükümet politikası bugün Cumhurbaşkanlığı kararıyla beraber artırılabilir. Bunu anlattık tabii ki. Her ne kadar vaatleri güzel gelir ya, bu arkadaşımız da böyle yapmış. Esnaflara hayal satmış. E, tamam mı? Ee, demiş ki bu bunlar bu verdiğimiz vaatlerin hepsini yerine getireceğim. Siz buraya evet deyin sadece. Onlar da evet demişler. Belediyede bu evede karşılık gitmişler belediye Ulaşım Daire Başkanlığı'na. Ulaşım A Ş'nin genel müdürleriyle beraberdi o zamanki. Şimdi onlar görevde yok. Ee, şimdi biz kendilerine de anlattık. Dedik ki biz değişimden yana hiçbir zaman sıkıntımız yok. Ama dönüşümün sıkıntılarını Türkiye'de hangi ile gitmişsek bu otobüs dönüşümüne geçenler hep zarar etmiştir. Masraflardan, ortaklıklardan, yani e, hiç iyi oldum diyen bir şehir yok. Bunun onlarca yirmi, yirmi tane belki de örnek vardır, video, videoları vardır. Her taraftan, e, her şehirden video atıyorlar. Bizim buradaki e, dönüşümü e, sosyal medyadan yazıyorlar. Sakın sakın girmeyin diyorlar. Yani dediler ki Ali Başkan değişime karşı. Aslında Ali Başkan hiçbir zaman değişime karşı olmadı. Ali Başkan dönüşüme karşı oldu. Ranta karşı oldu. Ama bu rantı kim? İşte bu dönüşümü en fazla kim istiyorsa bu rantın debesindeki insanlar onlar.
Ve bunun tutmayacağını, zarar edeceklerini onlar da öğrendi. Bize daha sonra destek vermeye başladılar. Biz de defalarca biz bunu Ulaşım A Ş'ye anlatmaya çalıştık ama biz dinletemedik. Ulaşım A Ş'ye bakın. Özellikle altını çiziyorum. Ulaşım Daire Başkanlığı'na değil, Ulaşım A Ş'ye. Çünkü Ulaşım A Ş sanki Ulaşım Daire Başkanlığı'nın üstüne çıkmıştı ya. Olmaması gereken bir şeydi aslında. Biz başkanla bir iki kez bir araya geldik. Kendisine anlattık bazı şeyleri ama bir tarafta diyor ki biz Akçaabat'ta dönüşüm yapacağız. Esnafımızın hepsi istiyor. Sadece Ali Başkan istemiyor. Onun yanında da üç beş kişi daha istemiyor. İşin aslında doğru olmadığını zaman içerisinde bence onlar da anladı artık. Bu sesimizi kamuoyuna duyurmak için belediyenin önünde bir eylem yaptı. Bunu e, tabii ki o gün genel sekreter bizi odasına çağırdı. Dedi ki tamam istemiyor mu? Siz iddia ediyorsunuz, istemiyor. Durak başkanı da iddia ediyor, istiyor. Aslında burada iki taraf yaratıldı Sena Hanım. İki taraf diye bir şey yok. Akçaabat Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı benim. Diğer arkadaş durak başkanı. Akçaabat'ta altmış tane durak var. altmış tane durak başkanı var. Ama genel sekreter dedi ki tamam ne istiyorsunuz? Ee, yarıdan bir fazlasını imza verirse dedik. Biz de vereceğiz. Biz bunu söyledik Sena Hanım. Kamera kayıtlarında bizim sözümüz altıncı ayın biriydi. yüzde elli imza verilsin, yüzde elli biri de biz vereceğiz dedik. E biz bunu altıncı ayın birinde dediğimiz zaman altıncı ayın ikisindeki U K M kararına Akçaabat minibüs, e, Akçaabat Durak Başkanı'nın e, teklifi, e, U K M'ye vermiş olduğu teklif dördüncü madde Sena Hanım, dönüşüme katılmayanlar bu güzergahta çalışamaz diye bir madde koydular. Bu madde tehdit edildi esnaf. Yani ben eğer dönüşüm imzası vermezsem sen bu güzergahta çalışamazsın. Bu maddenin burada ne işi var? Bu maddeyi gören esnafımız korktu Sena Hanım. Ve psikolojik baskı yapıldı durak başkanı şeyinden, tarafından. Durak yöneticileri tarafından da baskı yapıldı. Bu karara istinaden de gelip imza verdi. Kaç imza verdi Sena Hanım? dört yüz yirmi üç tane imza. Biz otobüs dönüşümü istiyoruz dediler. Aslında onlara sunulan şey biz e, otobüs dönüşümü değil. Biz yine değişim yapacağız. Minibüs takacağız. Siz gene bu imzaları verin dendi onlara. Sayın Başkanım şunu diyebiliyor mu ki? Yani siz bu değişime geçen işte her ay üç bin lira alacak. Hiç kimse diyemiyor. iki bin lira alacak. Hiç kimse diyemiyor. Ama o gün bu dönüşümü savunan durak başkanı Sena Hanım esnafa dedi ki beş bin alacaksın dedi.
Ödemelerden sonra dedi net dört bin gelecek eline dedi. İmzaya direten adama dedi ki ya senin çocuğun burada minibüs sürüyordu. Evet. Ya otobüste şoför olacak, belediyede çalışacak dedi. Sen dört bin oradan alacaksın, dört bin de belediyeden maaş alacaksın, belediyenin işçisi olacaksın dedi. Böyle onlarca insana imza attırdılar Sena Hanım. Plaka simsarları girdi buraya. Yaklaşık kırk elli tane hiç esnaflık yapmamış plaka simsarları esnafın plakasını satın alarak otobüse imza attılar. Biz Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber Akçaabat'taki bütün dolmuşların, diğer araçlarımızın çalışma düzenlemesini, araçların yenilenmesini hep beraber istişare ederek çözmek istiyoruz. Biz destek olmak istiyoruz. Bu esnafı bir borç batağının üzerinde kendi menfaatleri içerisinde çekmeye çalışıyorlar. Biz bunun karşısında dün de durduk, bugün de duracağız. Belediye başkanı da bunu görüyor diye inanıyorum. dört yüz yirmi üç imzanın, inanır mısınız? yüz altmış beş tanesi geri çekti. Aa, burada. Buyurun. Hepsi burada. Bunların asıllarının her birer tanesi asılları Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı'na teslim edildi Sena. Fotokopileri bende var. Fotokopileri bende var. Bunları milletvekillerimize de söylüyoruz. Ee, bu asılları kendilerinde. yüz altmış beş tane imza. Şimdi bize inanmayabilirler. Yani her birey Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı arayabilir. Ulaşım Daire Başkanlığı'nı arayabilir. Oradaki süreçte şu andaki esnafın kaç tanesinin imzasını geri çektiğini öğrenebilirler. Sayın Muhammed Balta'ya, bölge milletvekilimize, Sayın Adnan Günlar'a, Sayın Salih Çora'ya da sormalarını, söylemelerini rica ediyorum. Sesimizi duyun. Esnafımız imzalarını geri çekmiştir. Minibüs değişiminden yana şehrimize en iyi hizmet edecek, en hızlı ulaşımı sağlayacak minibüslerle beraber hizmet etmeden yanadır. Ama yeni minibüslerden yanadır. Gerekirse araçları da azaltabiliriz. Büyükşehir Belediyesi'nin almış olduğu dönüşüm kararının son tarihi neydi biliyor musunuz? on ikinci ayın otuz biri son tarihti. Yani tam sekiz ay süre verdiler bu durak başkanı. sekiz ay. Ve bu durak başkanı bu teklifi içeri verirken, altıncı ayın ikisinde bu teklifi içeri verirken belediye dedi ki her şey hazır. Biz her şeyi tamamladık. Projemiz hazır. E, finansmanımız hazır. Her şey hazır. Siz yeter ki kararı alın. Kararı aldılar. sekiz ay geçti. on ikinci ayın otuz biri son tarihti Sena Hanım. Hiçbir tane dönüşüme geçen araç getiremediler. Dedim ki genel sekretere, Sayın Genel Sekreterim, bu görünüyor ki siz bu kişilere süre verdiniz ve bu kişiler sekiz aylık süre içerisinde size vermiş olduğu taahhüdün hiçbirini yerine getiremedi. Siz buna bir ek süre daha veriyorsunuz. Neden bunu veriyorsunuz? Bu görünüyor ki Akçaabat-Trabzon arasında çalışan minibüslerimiz otobüse geçmek istemiyor. Diyor ki ben on dört nokta elli altı hisseli otobüs olmak istemiyorum. Bunu vatandaş da istemiyor. Bir saatte Trabzon'a gitmek istemiyorum. Ben konforlu minibüslerle seyahat etmek istiyorum. Yeni minibüslerle, bana doğru düzgün davranan şoförlerle seyahat etmek istiyorum. Biz de bunu istiyoruz. Belediye de genelde merkezde bunu istiyor. Ayrıcalık niye Akçaabat? Durak başkanının vermiş olduğu teklif. Peki durak başkanının bugün aracı var mı? Nerede? Bunu söylediğimiz zaman diyorlar ki ya özel oluyor. Ya özel ama plakası olmayan adam benim aracımı otobüs yapmak istiyor. Çünkü plakası hacizli. Yani bunu yetkililerin dikkate alması lazım. Kiminle hareket ettiğini dikkate alması lazım. Meslek odası dururken bir durak başkanıyla değişim dönüşüm olur mu? Bunların birçoğuna çocuğuna otobüste çalıştıracağım belediye adına, birçoğuna aracın bakımını sen yapacaksın, aracın sigortasını sen yapacaksın, aracın e, şoförlerin baş sorumlusu sen olacaksın. E, sen yeter ki buraya krediye gel imza at e, diyerek e, kredilere imza attırılarak e, otobüs aldır, al, alınmıştır. E, alınacak otobüs sayısı aslında kırk U K M kararında yazıyor. kırk adet otobüs, yirmi beş adet minibüs. Yani e, bunu bu vaadini yerine getirme şansı hiç yok. Büyükşehir Belediye Başkanımız da burada çoğunluğun sesine kulak verecek olduğunu ben inanıyorum. Ve kaldı ki Sayın Belediye Başkanımızın bir lafını hiç unutmuyorum. Bir kişi de kalsa o bir kişiyi asla mağdur etmem lafını hiç aklımdan çıkarmıyorum.
Peki e, mahallelere çalışan minibüslerde yaş uygulaması olacak mı?
Sena Hanım, ee, teşekkür ederim. Evet, mahalleye çalışan minibüslerimiz de yaş uygulaması var. E, Trabzon Büyükşehir Belediyesi, e, Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra e, biliyorsunuz yönetmelikler çıkıyor. E, yeni yönetmelikte diyor ki yani e, merkezdeki araçların yaşı sıfır altı yaş ama kırsalda mahallede çalışanların yaşı on beş yaştan büyük olmayacak. Biz bu konuyla ilgili de Büyükşehir Belediye Başkanı'na bir dilekçe verdik ilçeleriyle beraber. Yani kırsaldaki araçlarımızın yaşının biraz daha yükseltilmesi yönünde. Ama inanıyorum ki biraz daha başkanımız bunu incelediği zaman yani kırsaldaki araçların yaşını veya sürenin uzatılacağına inanıyorum. Bunların on beş yaş uygulamasını şu anda gerçekten buna merkezde dahil olmak üzere yani özellikle yani bizim bölgemizde veya diğer ilçelerde araçlarını şu anda yani değiştirecek durumda hiçbir esnafımız yok ya. Hiçbir tane esnafımız yok. Ha yani Belediye dedi ki çalışmam, trafikten men ederim. Doğrudur. Yani çalışma ruhsatı vermeyebilir. Yönetmeliğe göre bunu yapabilir ama ben yapacağına inanmıyorum Sayın Belediye Başkanımın. Çünkü yani esnafımız aracını yenilemekten yana karşı değil ki. Yani e, aracını yenileyen bir insana da bizler de destek olacağız. Belediye başkanımız da destek olacak. Sorun burada finansman. Sorun burada para.
Ee, peki dolmuşlara zam yapılmaması hakkında fikirleriniz nedir?
Evet. Sena Hanım, biz e, biliyorsunuz dolmuş zamları meslek odaları belirler. Meslek odaları kararlarını alırlar. E, ayarlamalarını yaparlar. Esnaf Odalar Birliği'ne gönderirler. Esnaf Odalar Birliği de e, tekrardan alınan kararları, oranları gözden geçirir. Farklılıkla varsa, bir yerde yükseklik e, işte varsa onları yeniden kendileri düzenler. Onlar da bir yönetim kurulu karar alır. Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı'na gönderirler. Yaklaşık e, beş altı aydan beri zam taleplerimiz içeride bekliyor. Biz bu konuyla ilgili görüştük Ulaşım Daire Başkanlığı ile beraber. E, belediye Başkanımızdan da görüştük. Değerlendirelim dedi. E, biz ilçe oda başkanlarıyla kendisini ziyaret etmiştik. Değerlendirelim dedi. Ancak şunu söyledi. Dedi ki ya başkanlarım, biz kendi araçlarımıza zam yapmadık. Yani eğer size şu anda zam verirsek bizim araçlarımızdan sizin araçlarınızdaki zam oranının arasında çok büyük bir uçurum olacak. O yüzden vatandaş bizim araçlarımızı tercih eder, siz burada mağdur olursunuz dedi. Zam esnafın e, gerek zorunluluk halini gerektiren bir olaydır. O yüzden e, biz e, bu ayki toplantıda başkan bunu onaylar diye düşünüyoruz. Yani.
Ee, peki çalışma ruhsatları neden verilmiyor?
İşte Sena Hanım, işte işi bilmeyen insanlar bunları işte farklı e, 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 kamuoyu yaratarak insanların e, beyinlerini yıkıyorlar. Az önce söyledim ya, psikolojik baskı çok önemli. Yani sen e, bundan hayat boyu bir tane araba almış, yani işi taşımacılıktan başka hiçbir şey görmeyen, sabah arabasına akşam evine giden bir esnafa, bak belediye e, sen aracını otobüse dönmesen e, sana ruhsat da vermiyor dediği zaman adam inanıyor. İnanır mısın? İnanıyor. E, bilemiyor, araştıramıyor. O da diyor ki ben işte bak ben geçmiyorum diye başkan bana ruhsatları vermiyor. Aslında durum o değil. Durum bize kadar gelebilseler veya Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı'na gidebilseler, e, tarih dokuzuncu ayın on altısı iki bin yirmi. Sayı iki bin yirmiye sıfır elli bir. Diyor ki teklif. Ticari araçlara verilen mevcut çalışma ruhsatlarının sürelerinin vize yaptıracak veya ilk defa alacaklar için üçüncü ayın biri iki bin yirmi bir tarihine kadar uzatılması ta, ta, talebi diyor. Karar.
Ticari araçlara verilen mevcut çalışma ruhsatlarının sürelerinin vize yaptıracak veya ilk defa alacaklar için bir sıfır üç sıfır bir sıfır üç iki bin yirmi bir tarihine kadar uzatılması, sıfır bir sıfır üç iki bin yirmi bir tarihine kadar tescil yapılacak ticari araçlarda öğrenci ve personel hariç yaş sınırının aranmaması yönünde yapılan oylama sonucunda katılanların oy birliğiyle talebin kabulüne karar vermiştir. Yani UKOME bununla ilgili bir karar almış. Demiş ki Sena Hanım, yani biz üçüncü ayın birine kadar çalışma ruhsatı vermiyoruz. Bununla ilgili karar aldık. Bir sorununuz yok. Ama bunu işte az önce bahsettiğim o plaka simsarları var ya, rant peşine düşen insanlar var ya, bu kararı hiç kendilerine esnafa söylemeden diyorlar ki siz dönüşüm yapmadığınız için başkan e, size çalışma ruhsatı vermiyor. Aslında öyle bir şey yok. Başkanlık, e, Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanı karar almış. Üçüncü ayın birine kadar çalışma ruhsatları Trabzon ilindeki bütün ticari araçlara düzenlenemiyor. Bu aslında esnafın lehine bir karar. Yani sağ olsun Sayın Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. E, bu süre içerisinde esnafımız gidecekti, para verecekti yani. E, bu zor zamanda yani başkan bu süreyi uzatmış, e, muaf tutmuş. E, esnafımız da para vermeyecek. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bu olumlu esnafımız için. Ama birileri bunu öyle olumsuz havayla anlatıyor ki sırf o otobüse insanlara imza attırmak için Sena Hanım.
Sorularımıza cevap verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.